Tercümeye ait tavsiyeleri sadeleştirmeye delil göstermek, nefsin arzusundan doğan peşin hükmünü meşru göstermek isteyenlerin işidir. Bir kısım insanlar hakka bağlılık zannıyla bazı meselelerde nefsin ve enenin arzularına bağlı kalırlar ve böylece sadakati kaybederler. Allah hepimizi sırat-ı müstakimde sabit kılsın. Amin, amin. Hatime. Şu araştırmamızın neticesini güzel bir sonuca bağlamak üzere Hazreti Üstad'ın hayatta kalmış en yakın talebe ve hizmetkarlarından bin dokuz yüz seksen altı yılı Ramazan Bayramı'nı tebrik münasebetiyle kaleme alıp neşrettikleri aynı mevzu ile alakalı yazılarını broşürümüze hatime yapıyoruz. Cenab-ı Hak bizleri binbir fesat saçan şu asrın fitnelerinden muhafaza buyursun ve Risale-i Nur talebelerinin halis, muhlis cemaatinden ayırmasın. Amin. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerifinizi bütün ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak bu Ramazan-ı Şerif'in Leyle-i Kadrini umumumuza bin aydan hayırlı eylesin. Amin. Ve seksen sene bir ömrü makbul hükmünde hakkınızda kabul eylesin. Amin. Saygı Nursi. Ders-i Nuriye'deki hizmet düsturları ve Hazreti Üstadımızın vasiyet ve tavsiyelerini hatırlatma ve hizmete müteallik bazı harekat ve efallerine bir nebze bakabilmek maksadıyla hem de bazıların Nur Neşriyatına ait yanlış isnatlarına da cevap olarak bu mektubu takdim ediyoruz. Başta Sözler Mecmuası olarak Külliyat ilk defa Ankara'da taba başlandı. Rahmetli Atıf Ural, Tahsin Tola rahmetullahi aleyh, Sait Özdemir, Seyit Salih Özcan ve Mustafa Türkmenoğlu gibi kardeşlerin bizatihi gayretleriyle ve genç üniversitelilerden bazı fedakar talebelerin de yardımıyla sözler, mektubat, lemalar, işaretül icaz, sikke-i tasdik-i gaybi mecmuaları ve küçük risaleler tab edildi. İstanbul'da da Mesnevi Nuriye, Şualar, Arabi Mesnevi Nuriye, Asa-yı Musa mecmuaları gibi eserler neşredildi. Hazreti Üstad bin dokuz yüz elli iki Gençlik Rehberi Mahkemesi dolayısıyla İstanbul'a teşrif ettiklerinde başta Ziya, Ahmet Aytemur, Abdülmuhsin olarak bazı fedakar gençler Hizmet-i Nuriye'yi omuzladılar. Ankara'yı müteakip yine Hazreti Üstad'ın izniyle İstanbul'da da Nurların neşrine matbu olarak başladılar. Gerek Ankara gerek İstanbul'da Nur talebeleri Hizmet-i Nuriye'de muhtelif alakaları ile sahi gayrette bulundular. O zaman Samsun'da ve Antalya'da bazı küçük risaleler neşredilmişti. Sözler Mecmuası'nın sonuna konferansın ilavesi Hazreti Üstad'ın emriyledir. O konferans Hazreti Üstad'ın hizmetinde bulunan talebelerine muhtelif vesilelerle yaptığı dersler ve sohbetlerin neticesinde kaleme alınmış ve Ankara Ziraat Fakültesi Mescidinde üniversite talebeleri ve bazı mebuslar huzurunda konferans olarak takdim edilmiştir.
Manzum Lemaat Risalesini bin dokuz yüz elli birde Üstad Hazretleri Emirdağ'ında hizmetinde bulunan talebelere ders olarak vermiş, sözlerin sonuna ilavesi için hizmetinde bulunan bir talebesi vasıtasıyla Isparta'ya göndermiştir. Tevhidin iki bürhan-ı muazzamı başlığını taşıyan bahis, manzum lemaatın ortasındayken Hazreti Üstad en başa almış ve lemaatın bazı kısımlarını da çıkartarak teksirle basılacak olan sözlerin ahirine ilhak edilmek üzere Hüsrev ağabeye göndermiş ve öylece üstadımızın tensibi üzere teksir edilmiştir. Hazreti Üstad sonra yeni yazı sözlerin sonuna aynı lemaatın ilavesini tensip buyurarak bazı kısımları tekrar çıkarmışlardır. Bu itibarla yeni harf sözlerdeki manzum lemaat, hattı Kur'an ile olan lemaattan biraz daha noksandır. Risale-i Nur'un Diyanet İşleri Müşavere Kurulu'nun yapılan inceleme sonundaki mufassal müsbet raporu üzerine Afyon Ağır Ceza Mahkemesi bütün risaleler hakkında beraat ve iade kararı vermiştir. Bunun üzerine Ankara'da resmen tabına başlanacağı zaman Hazreti Üstad hizmetinde bulunan talebelerinden rahmetli Tahir'i ve Ceylan'ı Ankara'ya yardıma göndermiş ve tab masraflarının ilk sermayesine de bizzat kendileri iştirak etmişlerdir. Mektubat Vehhabiler bahsini Hazreti Üstad koydurmamıştır. Mektubatın sonuna işaret-i gaybiye hakkında bir takriz, hakikat çekirdekleri ve en nihayetteki hakikat ışıkları manzumesi yine Hazreti Üstadımız tarafından ilhak edilmiştir. Lemalar sekiz, dokuz ve on sekizinci lemalar ve yirmi altıncı lemanın zeyli ve yirmi yedinci lema lemalarda yoktur. yirmi sekizinci lemanın da bir kısmı vardır. yirmi dokuzuncu Arabi lemadan yalnız Allahu Ekber bahsi vardır. Bu da Hazreti Üstadımızın tensibiyledir ve aynı şekilde tab ve neşredilmiştir. Hatta üçüncü şua olan Münacat Risalesi'nin Lemalar Mecmuası'nın sonuna ilhakı yine Hazreti Üstadımızın tensibiyledir. Şualar. Birinci şua olan İşaret-i Kur'aniye Risalesi ve beşinci şua ve sekizinci şua Hazreti Üstad'ın emriyle şuaların sonuna konulmuş ve iman ve tevhid bahsine dair ikinci şua Risalesi şuaların başında yer almıştır. yirmi dokuzuncu Arabi Lema'nın Elhamdülillah babının Abdülmecid Efendi tarafından yapılan tercümesi de şuaların en nihayetine yine Hazreti Üstadımızın emir ve iradesiyle konulmuştur. Asa-yı Musa. Hattı Kur'an'la yazılan ve neşredilen Asa-yı Musa'nın sonundaki takriz ve lügatçe yeni harfle tab edilen Asa-yı Musa'da yoktur. Hazreti Üstad'ın tensibi iledir. Bizzat Hazreti Üstad Ahmet Aytimur'a Asa-yı Musa'nın birinci cildini neşrettiği emretmiştir.
İşaratul İcaz. Münafıklar hakkındaki on iki ayetin tercümesi de bizzat Hazreti Üstadımızın emri icabı neşredilmemiştir. Hazreti Üstadımız Said Özdemir'e de ayrıca münafıklar bahsini koymamasını ihtar etmişlerdir. Halbuki hattı Kur'an ile olan da vardır. Kitabın nihayetinde konulan Garp filozoflarının İslamiyet hakkındaki müsbet beyanatları ve Mehmet Kayalar'ın müdafası da Hazreti Üstadımızın tensibiyleydir. Sikke-i Tasdiki Gaybi. Hattı Kur'an'la vaktiyle neşredilen Sikke-i Tasdiki Gaybi Risalesinde bulunan on sekizinci ve yirmi sekizinci lemalar yeni harfle neşredilende yoktur. sekizinci lemanın bazı kısımlarını dahi yine Hazreti Üstad koydurmamıştır. Mesnevi Nuriye. Hazreti Üstadımızın biraderi tarafından yapılan tercümesidir. Hazreti Üstad'a yanında bulunan hizmetkarları okumuşlar ve Hazreti Üstadımızın emriyle, tensibiyle neşredilmiştir. Layıkalar. İlk Barla Layıkası, Hazreti Üstadımızın zamanında İstanbul'da teksirle basılan kısım, Isparta'dan Hazreti Üstad'ın tensip ettiği şekilde İstanbul'a gönderilmiş ve tab edilmiştir. Yine Hazreti Üstadımız el yazma Barla layıkalarını vaktiyle tahsih ettiklerinde ehemmiyeti gördükleri mektupları işaretlemişler ve o işaretleri muvacehesinde seneler sonra daha geniş olarak Barla layıkası basılmıştır. Tasih edilen ayrı ayrı nüshalardan üç ayrı yerde basıldığı ve Hulusi ve Refet ağabeylere Hazreti Üstadımızın gönderdikleri bazı güzel mektupları da ilave edildiği için birkaç mektup fazla veya eksiği var suretinde tezahür etmiştir. Kastamonu ve Emirdağ layıkası. Hazreti Üstadımız Küçük Ali rahmetullahi aleyhin hattı ile yazılan layıka mektuplarını baştan nihayete tashih etmişler ve neşir için Sıddık Süleyman'ın Refikay Muhteremeleri ile Ankara'ya bin dokuz yüz elli dokuz yılında göndermişlerdi. Evvela Kastamonu layıkası bilahare birinci Emirdağ ve seneler sonra ikinci Emirdağ layıkaları tab ve neşredildi. Yalnız Küçük Ali rahmetullahi aleyh Efendi'nin yazdığı layıkalar bin dokuz yüz elli üç senesine kadar yazılan ve neşredilen layıka mektuplarıdır. Ondan sonraki son Isparta hayatında olanlar yoktur. Buna binaen son Isparta hayatında Hazreti Üstad'ın yazdıkları mektuplar ve beyanlar ikinci Emirdağ'ın sonuna Hazreti Üstad'ın hizmetkarları tarafından ilhak edilmiştir. Zaten onların bir kısmı tarihçe hayatta ve konferansta neşredilmişti. Hatta bu lahikalar yalnız Hazreti Üstad'ın mektuplarıdır. Küçük Ali rahmetullahi aleyh Efendi yalnız onları yazmış ve böylece neşredilmiştir.
Tarihçe-i Hayat. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hakkında ilk tarihçe-i hayatı biraderzadeleri merhum Abdurrahman Efendi tarafından devri meşrutiyette İstanbul'da neşredilmiş. bin dokuz yüz elli senesinde İstanbul Üniversitesi talebeleri tarafından Dünya İlim ve İrfan sahasına Türkiye'den bir güneş doğuyor başlığı altında bir tarihçe-i hayat teksirle neşredildi. Ve arkasından Sebilür Reşad sahibi rahmetli Eşref Edip Bey de aynı şekilde bir tarihçe-i hayat neşretti. Bilahare Hazreti Üstad'ın hizmetkarı Nur hizmetlerini de ihtiva eden bir tarihçe-i hayat hazırladılar. Ve Hazreti Üstad'a takdim ettiklerinde Kastamonu hayatına Ayetül Kübra ve Münacat Risalesi ve Denizli hayatına Denizli hapsinde telif edilen Meyve Risalesi'nin Tevhid ve Haşre dair altı ve yedinci meselesini Hazreti Üstad ilave ettirdiler. Hatta yalnız hizmete müteallik hususlar yazılsın diye harika ahval ve etvarından bahsettirmediler. Hazreti Üstad'ın Ayetül Kübra ve Münacat gibi imanı billaha ve tevhide dair risalelerini tarihçe-i hayata koydurmaları çok manidardır ki Risale-i Nur hizmeti ve Bediüzzaman denildiği zaman ezeli ve ebedi hakikat olan imana nazarlar çevrilsin. İşte ben oyum ve yalnız onun için çalışıyorum gibi manalar bilinsin için her halde ve fakat öyle bir imanı tahkiki dersi ki kainat tabakalarını ve asırları kucaklayan ve o vüsatta iman dersini veren ve o derste bütün hakaiki Kur'aniyeyi ve İslamiyeyi de derc eden ve en küçük bir İslami meseleyi kabule akıl ve kalbi müheyya eden bir ders. Hazreti Üstad tarihçe-i hayat için yirmi mecmua kadar ehemmiyeti var derdi ve Barla hayatının müstakil neşrini kendileri emrettiler. Nur mecmualarının neşri ve içinde bulunmayan bazı kısımların durumları bu arz ettiğimiz tarzdadır. Yoksa bunları neşretmemek için Hazreti Üstadımızın emri ve tensibine riayetten başka hiçbir sebep yok. Madem Hazreti Üstad bu şekilde tensip ettiler, bizler de o tanzim ve tensibe sadakat manasıyla aynı neşriyatı devam ettirdik. Hazreti Üstadımızdan beri devam ede gelen o tanzim bozulmasın ve istikbal nesillerine kadar devam etsin diye aynı tertibi muhafazaya çalıştık. Neşredilen küçük risalelerin çoğu yine Hazreti Üstad zamanındadır. Umum kardeşler Hazreti Üstadımızın tarzını devam ettirmeyi bir sadakat borcu bilmektedirler. Ve Hazreti Üstadımızı seven herkes onun hayatının gaye-i asliyesi ve esası olan Risale-i Nur hakkında istikameti fikir ve hüsnü zannını muhafaza etmelidir. Öyle ulu orta bilmeden, araştırmadan dilini ve kalemini hareket ettirmemelidir. Çünkü vakıa mutabık olmayan bir söz, hilaf-ı hakikat bir mana ve yanlış zan on ve onların getireceği manevi tahribatın mesuliyeti sahiplerini dünya ve ahirette manen ve maddeten perişan eder.
Nur Risaleleri çok ağır şartlar ve dehşetli hadiseler içinde Lillahil hamd asliyetini tam muhafaza içinde defalarca neşredilmiş, dahil ve hariçte yayılmasıyla Nur-u İslamiyet'in alemde yeniden ihyasına Kur'an namına vasıta olmuştur. Hazreti Üstadımızın bir talebesinin vaktiyle Fihriste Risalesine bazı kelimeler ilavesine karşı titremeliydiniz. Ben dahi kalem karıştıramıyorum. İhtar ve ikazına yakinen şahit olan talebeleri hiç ihtimal var mıdır ki böyle en küçük bir tağyir ve tebdile rıza göstersinler veya teşebbüs etsinler. Çok cüzi olan nüsha farkları. Malum olduğu üzere Risale-i Nur'un ilk telifi bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz otuz dört seneleri arasındadır. Sözler, mektubat, on beşinci lema dahil Hazreti Üstad'ın ikamete memur edildiği Barla nahiyesinde telif edilmiştir. on beşinci lema Fihrist Risalesi olarak Barla'da son telifidir. Ondan sonra Isparta'da ikamet ettiği dokuz aylık zaman içinde on altı yirmi altıncı lemaya kadar telif etmiştir. Bunların bir kısmı daha önce telif ettiği kısımlar olup isim olarak lemalara dahil olmuştur. Sonra Eskişehir Mahkemesi'ne sevk edilmiş ve hapiste yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuzuncu lemaları ve ikinci şua olan Tevhid'e dair Risale'yi telif etmiştir. yirmi yedinci lema Eskişehir Müdafaası'dır. bin dokuz yüz otuz altıda Eskişehir hapsini müteakip Kastamonu'ya sevk edilen Hazreti Üstad orada onuncu şuaya kadar olan risaleleri telif etmiştir. on birinci şua olan Meyve Risalesi ise Denizli hapsinde telif edilmiş ve Denizli hapsinin bir meyvesi addedilmiştir. Denizli Ağır Ceza Mahkemesi'nde yetmiş talebesiyle beraber beraat eden ve Temyiz Mahkemesi'nce beraati ve bütün risalelerinin iadesi tasdik edilen Hazreti Üstad, Denizli'den sonra Emirdağ'ına nefi edilmiştir. bin dokuz yüz kırk sekiz senesi başına kadar Emirdağ'ında ikamet etmiştir. Burada Meyve Risalesi'nin on ve on birinci meselelerini telif etmiştir. yirmi ay mahpus kaldığı Afyon cezaevinde ise on beşinci şua olan El-Hüccetüz Zehra Risalesini telif etmiştir. on iki on üçüncü şualar Denizli Müdafası ve mektupları ve on dördüncü şuada Afyon Müdafası ve mektupları olan Hazreti Üstad'ın emriyle şualarda yerini almışlardır. Teksir makinesiyle ilk önce bin dokuz yüz kırk yedi senesinde Zülfikar Mecmuası ve Asa-yı Musa Mecmuası, Siracun Nur, Tılsımlar ve Sikke-i Tasdiki Gaybi Hattı Kur'an ile neşredilmiştir. Bilahare Küçük Isparta unvanını alan İnebolu'da Hattı Kur'an'la Zülfikar ve Asa-yı Musa'yı neşretmiştir. İnebolu aynı zamanda yeni harfle Asa-yı Musa'yı da neşretmiştir.
Emirdağ lahikasında Hazreti Üstad bu hizmetlerden sitayişle bahsetmektedirler. Bütün bu zikrettiklerimiz lahikalarda mevcuttur. Risale-i Nur'un telifinden ta bin dokuz yüz elli altıya kadar uzun bir devrede Hazreti Üstad tasihat hizmetiyle meşgul olmuştur. Barla'da telif edilen yirmi dokuzuncu mektubun başında Hazreti Üstad bu hizmet zamanında şöyle demektedir. Kardeşim, bu sene elhamdülillah risaleleri yazanlar pek çoğalmış. İkinci tasih bana geliyor. Sabahtan akşama kadar süratli bir tarzda meşgul oluyorum. Çok mühim işlerim de geri kalıyor ve bu vazifeyi daha azim görüyorum. Hususan Şaban ve Ramazan'da akıldan ziyade kalp hissedardır. Ruh hareket eder. Şu meseleyi azimeyi başka vakte tahrik edip ne vakit Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden kalpte sunuhat gelse tedricen size yazılır. Risaleleri yazanlar Hazreti Üstad'a gönderirler. Hazreti Üstad da mütemadiyen tasihat vazifelerinde iştigal ederler. Anadolu'ya yayılan el yazması risale ve mecmuaların çoğunda Hazreti Üstad'ın mübarek hattı ile bu tasihler göze çarpar. Ve bugün böyle Hazreti Üstad'ın kalemiyle tasih buyurdukları nüshalar ellerde mevcuttur. Ankara'da bin dokuz yüz elli altıda matbaalarda tab edileceği zaman Hattı Kur'an ile yazılmış olan risaleleri daktilo ile Yeni Türkçe'ye rahmetli binbaşı Hayri Bey yazmıştı ve cemaat halinde neşriyata yardım edilmişti. Risaleler forma forma basıldıkça Hazreti Üstad'a gönderiliyor ve bu formalar Hazreti Üstadımızın huzurunda risalelerle karşılaştırılıyor, okunuyor, tasih edilip geri gönderiliyor ve böylece tab ve neşriyat yapılıyordu. Lillahilhamd Ankara ve İstanbul'da neşriyat bu şekilde yapıldı. Yani her forma mutlaka Isparta ve Emirdağ'ına gönderilir. Hazreti Üstad yanındaki hizmetkarları ile beraber okurlar, mukabele ederler. Hazreti Üstad ya dinler veya hattı Kur'an ile olan nüshadan takip eder, tekrar basılan yere iade edilirdi. Bir tabi o zaman en büyük mesele Nur mecmualarının neşriydi ve Hazreti Üstad o günler için şimdi Risale-i Nur'un bayramıdır derdi. Sözler taba başlayınca Hazreti Üstad benim artık vazifem bitti, sözleri bekliyorum derdi. Sözler bitince de mektubatı, lemaları, ta sikke-i tasdiki gaybi ve şualara kadar. O mecmuaların her birisi için neşrini bekliyorum, vazifem artık bitti buyururdu. Ve bu mecmuaların her biri için on ordu kadar bu vatana, millete faydası var diye ehemmiyetini, faydalarını defalarca her vesileyle zikrederdi. Tarihçe-i hayatın neşri için yirmi mecmua kadar kıymettardır diye beyanda bulundu. Barla hayatının müstakil bir risale halinde neşrini de bizzat kendileri emretmişlerdir. Mecmualar forma forma okunduğu gibi ciltlenip geldiğinde de baştan nihayete kadar defalarca okunmuştur.
Yukarıda zikredildiği üzere Risale-i Nur'un teliflerinden ta matbaalarda neşredildiği tarihe kadar bir uzun devrede risaleler hatt-ı Kur'an ile el yazması halinde çoğaltılırdı. Hazreti Üstad birer birer risaleleri tashih etmişlerdir. Bu tasihatları hususunda lahikalarda çok yerde beyanları vardır. El yazısı ile olan risalelerde bizzat kendi kalemiyle tasihatta bulunduğu bazı kelimeler ve nadiren cümlecikler göze çarpmaktadır. Hazreti Üstad tasih yaparken başka bir risale ile karşılaştırmaz, hafızasından yapar, bazen kendi mübarek kalemiyle tasihat içinde manayı daha da kuvvetlendirmek için midir, her ne hikmetse kelimeler ilave etmiştir. Sonraki neşriyatlarda da bu kelimeler Hazreti Üstad'ın bizzat kendi hattı ile tasihlidir diye ve manayı daha da kuvvetlendiriyor niyetiyle neşredilmiş. Ve ayrıca ilk baskılarda kelimelerin okunmasında veya terkiplerindeki noksanlarda sonradan düzeltmeler yapılmış, bu sebepten nüsha farkları çok cüz'i de olsa meydana gelmiş. Yoksa nur talebeleri bir kelimeyi kasten değiştirmeyi en büyük bir ihanet telakki ederler ve nur talebeliği ile asla kabili tevfik olmayan manevi bir sükut bilirler ki elhamdülillah asla değiştirmek gibi sadakatla kabili tevfik olmayan bir şey vaki olmamıştır. Yukarıda arz ettiğimiz bir ağabeyimizin Fihrist Risalesine bazı kelimeler ilavesiyle manayı bozduğunu görünce Hazreti Üstad Zübeyir, Ceylan, Sungur, Bayram'ın yanında hiddetle titremeli idiniz, ben dahi kalem karıştıramıyorum diyerek Sunuhat-ı Kur'aniye ve İlham-ı İlahi eseri olan nurların telifindeki tarzın asla değiştirilmemesi lüzumunu ihtar etmişlerdi. Hazreti Üstad'ın hizmetkarlarından Sungur, Hüsnü, Bayram, Abdullah.